Kimi askılı, kimi de böyle balkon demirlerine e, öyle üstten koyabilecek ve e, rahatlıkla askılık ihtiyacı duymadan e, kullanabileceğiniz bir saksı türleri. Burada e, gördüğünüz gibi bu e, saksımız akıllı saksı dediğimiz türlerden. Altta bir şöyle kameramanım gösterirse e, bir şey var, ek ilave var. Dolayısıyla burada bir katman oluşmuş. Ee, yine biz drenaj olarak bir e, mıcır, taş vesaire koymamız gerekiyor. Bunu koyduktan sonra da bitkinin e, su verdiğimiz zaman altta e, su hapsoluyor ve bitki köküyle su arasında e, bir temas sağlanmıyor. Dolayısıyla vermiş olduğumuz su altta birikip zaman zaman da buharlaşma vasıtasıyla e, bitkinin nem ihtiyacını da sağlayabiliyor. Böyle bir e, gün geçtikçe tabii ki her alanda teknoloji nasıl geliştiyse bu o, süs bitkisi, bitkiler üzerinde de e, geliştiği akıllı saksılar dediğimiz bu tür altta tabak ihtiyacı e, görülmeden böyle bir durum söz konusu. Evet, toprağımızı dolduralım şöyle. Şimdi burada bir tane şimşirimiz var. Ee, onu kullanayım istiyorum ve etrafına da erika dediğimiz e, bitkimiz var. Bu da e, yap çiçeklerinin renkli olması ama çok farklı e, renkleri vardı ama maalesef elimizde bu kadar var. Bunu kullanacağız. Ama erikayı bilenler bilir. Şey, renkleri çok fazla. Şu an e, parklarda, bahçelerde çok fazlaca görebiliyoruz. Çünkü buradaki seçeneğimiz şu, biraz daha e, çiçekleri döküldüğü zaman da yeşil aksamı devam edeceği düşüncesiyle biz burada bir tane şimşir, etrafına da e, nedir? Erika bitkisi dikeceğiz. Şimdi etrafını biraz kök budaması yapmış olalım. Şimşir de biliyorsunuz sürekli yeşil kalan, soğuklardan etkilenmeyen, yaprak yapısını bozmayan bir bitki türü.
Biraz daha almamız gerekecek. Çünkü dışarıda kaldı bir miktar.
Hasan abi, o tarafa doğru yapalım.
Evet. Şöyle biraz köklerini budamamız gerekecek. Çünkü saksı içine iyice yerleşmesi gerekiyor. Şimşir bitkisi de çok yavaş büyüyen ama e, hızlı bir kök yapan bir bitki türü. Evet, şöyle etrafını dolduralım. Ve erika bitkisini ile etrafını süsleyelim. Bu da ayrı bir balkonumuza görsellik katar. Erika'da çok süngerimsi bir kök yapısı var. Keçe gibi adeta. Ee, bunun kurutulmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki tamamıyla gördüğünüz gibi sünger gibi bir kök, çok kılcal bir kök yapısı var. Bunu kuruttuğumuz zaman bitkinin yapraklarını aniden kaybederiz. Onun için sık sık kış mevsimi de olsa bunların e, şeylerini kontrol edin. Yap, topraklarını kontrol edin ki susuz kalmasın. Eğer ki bir de saksıdayken bunu kurutmuşsanız e, dışarıdan vermiş olduğunuz hani işte bir sulama kabıyla falan vermiş olduğunuz suyla e, yeteri kadar sulayamamış olursunuz. Onun için e, dediğim gibi bazen böyle durumlarda e, daldırma yöntemi, bir kovanın içerisine su koyup içine e, bitkilerinizi bandırıp sağlıklı bir şekilde suyunun almasını sağlayın. Bu hani buradaki yapmış olduğumuz uygulamada karşılaşacağınız e, durumlarla alakalı olabilir. Aynı zamanda ev ortamında ola ki işte tatil matil oldu, bir zorunlu olarak evden uzaklaştırdınız, uzaklaştınız. Bitkinizin saksısı tamamıyla kurudu. Burada en pratik, en hızlı bir şekilde bitkinin toprağının e, suyunun sağlanması e, Bir kova içerisine suyu doldurup bitkinizi o kovanın içerisindeki suya bandırıp orada üç beş dakika e, beklemeniz e, çok hızlı bir çözüm yolu. Bunu unutmayın. Ama burada en önemli hususlardan birisi de bunu e, diğer programlarda da söyledik. İç mekan bitkileri nasıl o ev ortamının ısısına kendini ayarlamışsa e, vereceğiniz su da e, o e, ev ortamının ısısına uygun olması gerekiyor. E, bir kova içerisine, işte e, sulama kabı içerisine suyunuzu doldurup e, bir iki gün bekleyip o oda sıcaklığında alışmış olmasına dikkat edin. E, bir soğuk suyu direktmen bitkiye yansıttığımız zaman bu da e, ciddi anlamda bitkiye zarar verecektir. Bunu unutmayın. Şu beyaz bir tane elimizde beyaz var. Onu ortaya dikelim. Dediğim gibi Erika'nın çok farklı farklı e, renkleri var. O sizin artık e, göz zevkinize bağlı. Bunların da etraflarını dolduralım. Erika bitkisi biraz daha ağacımsı yapısı olan çalı türüne benzeyen bir e, bitki türü. Dolayısıyla e, kök yapısı hani sezon geçtiği zaman sezonluk bitki gibi, çiçekler gibi, tohumla yetişenler gibi değil. Bu tekrar e, kendini yenileyen, gelecek seneye de e, gelecek seneye kadar yaşayabilen, uzun süre yaşatabileceğimiz bir bitki türü. E, tabii bu seçenekler arasında e, sunduğumuz bir alternatif. Eğer ki böyle bir seçeneğiniz, böyle bir şey istiyorsanız bunu da tekrar yaşatmanız için yaz boyu bunun kahrını çekmek zorundasınız. Onu da bilelim. Çünkü yaz boyu e, şu an sonbaharda görmüş olduğunuz çiçekli e, görselliğini göremiyorsunuz. İlla ki buna bakmanız gerekecek, yaşatmanız gerekecek. O yoğun yaz dönemlerini falan geçirmesi için e, dikkat etmeniz gereken hususlar var. E, o artık sizin e, göz zevkinize bağlı ama tekrar yenisini ekeyim, bir başkasını alayım derseniz o da sizin e, tercihleriniz diyorum. Evet, e, alternatiflerimizi bu şekilde e, sunduk. Dolayısıyla e, daha çok alternatif var mı? E, maalesef e, pek de o kadar yok. Şehboylarımız vardı geçmişte ama e, onlar da çok artık Nadir, pek e, bulunmuyor. Dolayısıyla çok güzel mavi, sarı, pembe, e, aslan ağzı bunlar şey olur ama hani şehboy, aslan ağzı e, buna benzer kışlık çiçeklerimiz elbet sayı olarak var kışın dışarıda yaşayan ama ilkbaharda böyle görsel olarak çiçeğini ön plana çıkaran bitkimiz yok. Dolayısıyla bu çiçekli olan bitkilerimiz işte e, hercai menekşesi, kasım patı, işte son zamanlarda dediğimiz gibi sıklamenler de tercih edilebilir. Erikamız var. E, buna benzer işte süs lahanamız var. E, böyle bir kısıtlı alternatiflerimiz var.